Önce kemençeyle galiba bir solomuz var anladığım kadarıyla. Doğru mudur? Hocam ben müdahale etmiyorum. Sahne sizin, ekip sizin, her şey sizin. Gönlünüze bereket. Buyursunlar. Kocaman bir alkış İstasyon grubuna.
Dalgalansın saçların bırak esen ellere. Dalgalansın saçların bırak esen ellere. Durma öyle uzak gel gel Sibel'im, kaçalım bir yerlere. Durma öyle uzak gel gel Sibel'im, kaçalım bir yerlere. Bulutları kaplamış dumana bak dumana. Bulutları kaplamış dumana bak dumana. Görünmeden kimseye gel gel Sibel'im, sığınalım limana. Görünmeden kimseye gel gel Sibel'im, sığınalım limana. Gece olmuş yaylada kar yağıyor yağıyor. Gece olmuş yaylada kar yağıyor yağıyor. Yanımda ol ne olur gel gel Sibel'im, sensiz içim yanayı. Yanımda ol ne olur gel gel Sibel'im, sensiz içim yanayı. Dağların yamacına ay vuruyor vuruyor. Dağların yamacına ay vuruyor vuruyor. Sarılayım beline gel gel Sibel'im, sensiz aklım duruyor. Sarılayım beline gel gel Sibel'im, sensiz aklım duruyor. Derenin kenarına neyi beklersin neyi? Derenin kenarına neyi beklersin neyi? El ele tutuşalım gel gel Sibel'im, gezelim Boztepe'yi. El ele tutuşalım gel gel Sibel'im, gezelim Boztepe'yi. Kız ne kadar güzelsin aklımı aldın benden. Kız ne kadar güzelsin aklımı aldın benden. Allah yalanı sevmez gel gel Sibel'im, hoşlanıyorum senden. Allah yalanı sevmez gel gel Sibel'im, hoşlanıyorum senden.
Si. Ta uzaklardan izledim. Bakalım nasıl görünüyor diye. Her şey çok iyi görünüyor ama. Arkadaşlar, sahnedeki sanatçı arkadaşlar. Bu alkış size yetti mi? Yetti mi?
Yetmedi.
Yetmedi değil mi?
Yetmedi.
Arkadaşlar bakın, alkış yetmedi deniyor. Söyleniyorlar sonra. Ama bu güzeldi be. Bu güzeldi. Gönlünüze bereket.
Evet, bu güzel.
Hey! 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 Hey!
Yüzün geçmişten kalan, aşka tarif yazdıran, bir alaturka hüzün, yüzün kıyıma vuran, anne karnı huzuru, çocukluğumun sesi, senden bana şimdi zaman sızdıran.
Hey!
Şımartılmamış aşkın sessizliğe yakın, kim bilir kaç yüzyıldır sarılmamış kolların, sisliydi kirpiklerin ve gözlerin yağmurlu, yorulmuşsun, hakkını almış yılların. Elfida, bir belalı başımsın Elfida, beni fark etme sakın, omuzumda iz bırakma, yüküm dünyaya yakın Elfida, hep aklımda kalacaksın. Elfida, sen eski bir şarkısın Elfida, beni fark etme sakın, omuzumda iz bırakma, yüküm dünyaya yakın Elfida, hep aklımda kalacaksın. Yüzün geçmişten kalan, aşka tarif yazdıran, bir alaturka hüzün, yüzün kıyıma vuran, anne karnı huzuru, çocukluğumun sesi, senden bana şimdi zaman sızdıran. Şımartılmamış aşkın sessizliğe yakın, kim bilir kaç Yıldır sarılmamış kolların, sisli kirpiklerin ve gözlerin yağmurlu, yorulmuşsun, hakkını almış yılların. Elfida, bir belalı başımsın Elfida, beni fark etme sakın, omzumda iz bırakma, yükün dünyaya yakın. Elfida, hep aklımda kalacaksın. Elfida, sen eski bir şarkısın Elfida, beni fark etme sakın, omzumda iz bırakma, yükün dünyaya yakın. Elfida, hep aklımda kalacaksın.
Si. Ya,
Orkestraya kocaman bir alkış.
ya gerçekten bu nasıl bir performans? Bu şarkıyı gerçekten bir Haluk Levent söylüyor, bir de istasyon grubu söylüyor diyelim mi? Evet. Tam olarak. Ay nasıl eğleniyorum, nasıl eğleniyorum. Bravo ya. Vay şahanesiniz. Merhaba. İsmi?
Herkes havaya. Eller havaya. Sallama yapalım. Beni yak, kendini yak, her şeyi yak.
Hep beraber.
Bir kıvılcım yeter, ben hazırım ben. İster öp okşa, istersen öldür. Aşk için ölmeli aşk o zaman aşk. Aşk için ölmeli aşk o zaman aşk.
Seni içime çektim bir nefeste, yüreğim tutuldu göğsüm kafeste. Yanacağız ikimiz de ateşte, bir kıvılcım yeter hazırım var. Aşk için ölmeli aşk o zamanlar. Allah'ım, Allah'ım, ateşlere yürüyorum. Allah'ım acı ile, aşk ile büyüyorum. Deniyor hasretinle, sevginle yor. Sensizlik ayrılıktan daha zor. Dilediğin kadar acıt canımı, varlığında yokluğunda yetmiyor. Varlığında yokluğunda yetmiyor.
Hep birlikte.
Allah'ım, Allah'ım, ateşlere yürüyorum. Allah'ım acı ile, aşk ile büyüyorum.
Bravo! Gerçekten Sezen Aksu'nun davulcusu diye söylemiyorum, harikuladesiniz. Müthiş. <laughs> Müthişsiniz. Yalnız bir şey diyeceğim, sanki hiç böyle bitmesin istiyoruz gibi bir hava var değil mi? Evet diyenler alkışlasın. Tempo, tempo, tempo!
Eşlik edelim arkadaşlar, please.
Nasıl anlatsam bilemiyorum, içim içime sığmıyor. O deli dolu neşe dolu kişi ben değilim sanki, sanki, sanki. Dışarısı buz gibi lapa lapa kar var, benim içim yanıyor. Eksi kırk derece soğuk suda bile yüzerim inan ki, inan ki, inan ki.
Hep beraber.
Kara sevda, kara sevda, dedikleri daha ne olabilir ki? Kara sevda, kara sevda, seni benden kim ayırabilir ki? Çocukça bir aşk deyip de geçme, sakın gülme halime. Nasıl olduğunu anlayamadım ama seviyorum seni delicesine. Çocukça bir aşk deyip de geçme, sakın gülme halime. Nasıl olduğunu anlayamadım ama seviyorum seni delicesine.
Hey, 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 hey. Bravo!
Nasıl anlatsam bilemiyorum, gözlerim kararıyor. Tepe taklak oldu dünya tersine sanki, sanki, sanki.
Hep beraber!
Bütün aşıklar el ele kol kola cıvıl cıvıl geziyor. Ruhun gemisinde tek başıma gibi inan ki, inan ki, inan ki. Kara sevda, kara sevda, dedikleri daha ne olabilir ki? Kara sevda, kara sevda, seni benden kim ayırabilir ki? Çocukça bir aşk deyip de geçme, sakın gülme halime.
Nasıl olduğunu anlayamadım ama seviyorum seni delicesine. Çocukça bir aşk deyip de geçme, sakın gülme halime. Nasıl olduğunu anlayamadım ama
seviyorum seni delicesine. Kara sevda.
Kara sevda.
Harikasınız.
Arkadaşlar bitsin mi bu konser? Aa, bir dakika bir dakika. Bu konser bitsin mi? Vay, siz geçmiş olsun, yandınız bugün.
Kara Sevda mı? Tamam, Kara Sevda.
Ya yok mu şöyle bir bulutsuzluk özlemi, sözlerimi geri alamam. Bir ıslak ıslak. Ya. İstek yapabiliyor muyuz? <laughs>
Bir dahaki sefer.
Nasıl anlatsam bilemiyorum. İçim içime sığmıyor. O deli dolu neşe dolu kişi ben değilim sanki. Sanki, sanki. Dışarısı buz gibi lapa lapa karlar benim içim yanıyor. Eksi kırk derece soğuk suda bile yüzerim. İnan ki, inan ki. Kara sevda, kara sevda, dedikleri daha ne olabilir ki? Kara sevda, kara sevda, seni benden kim ayırabilir ki? Çocukça bir aşk deyip de geçme sakın gülme halime. Nasıl olduğunu anlayamadım ama seviyorum seni delicesine. Çocukça bir aşk deyip de geçme sakın gülme halime. Nasıl olduğunu anlayamadım ama seviyorum seni delicesine. Kara sevda. Nasıl anlatsam bilemiyorum, gözlerim kararıyor. Tepe taklak oldu dünya tersine sanki, sanki, sanki. Bütün aşıklar el ele kol kola cıvıl cıvıl geziyor. Ben ruhun gemisinde tek başıma gibi inan ki, inan ki, inan ki. Kara sevda, kara sevda, dedikleri daha ne olabilir ki? Kara sevda, kara sevda, seni benden kim ayırabilir ki? Çocukça bir aşk deyip de geçme sakın gülme halime. Nasıl olduğunu anlayamadım ama seviyorum seni delicesine. Çocukça bir aşk deyip de geçme sakın gülme halime. Nasıl olduğunu anlayamadım ama seviyorum Seni delicesine.
Gerçekten kendisi yıllarca Pink Floyd'a çaldı. İnanılmaz bir performans. Ya bir şey, o kadar iyisiniz ki gerçekten söylüyorum. Şahanesiniz. Hepinizin gönlüne bereket. Ağzına sağlık, yüreğine sağlık. Şu sahneye çıkıp o kadar çok şarkı söylemek istedim ki ama sizi boykot ederim diye çok korkuyorum. Yani o... <laughs> yani mesele benle ilgili birazcık. Gerçekten yüreğinize sağlık. Arkadaşlar burada ben bu organizasyonu modere ediyorum. Yani fazla söz hakkım yok. Şimdi burada öyle bir bekliyor ki herkes. <laughs> Yani bu konser üç buçuk saat sürsün diye ister. <laughs> Hani ister, <laughs> ister gibiler. Bakın ben bir şey diyemiyorum. Yani benlik bir durum değil bu ama şimdi ben sizin planınızı programınızı çok fazla bilmediğim için çok müdahale etmek istemiyorum. Bu kadar yeter, biz tamamız dediğiniz vakit, çünkü e, bir sonraki konserimiz de birazdan başlayacak. Arada bir bilgi yarışma bilgi, bilgi yarışmaları ödülümüz var. E, Gencer Savaş ve orkestrasının ufak bir hazırlığı var sahnede. E, bitirelim mi diyoruz? Ama tadı damağımızda mı kaldı? Ya. <laughs> Hayır. Hanımefendiyi gördünüz mü? Tadı damağımızda mı kaldı, böyle yaptı. Evet. Şimdi sahne hazırlığımız var. Bence bu orkestraya, istasyon grubuna kocaman bir alkış ikram edelim mi? Gerçekten yüreğinize sağlık, gönlünüze bereket. Şimdi ben Denizli yöresinden Osman'ımın mendilini söyleyeceğim. Ya. <laughs> Peki.